Geçelim bir sonraki hissemize. Egser bakıyoruz. Egser. Bizde kayıtlı grafiği olacaktı sanki, bir kere daha bakmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Egser. Ege Seramik. Peki ana pazar hissesi arkadaşlar. Soran arkadaşımız eğer merak ediyorsa. Bir saniye, bunun kaydını başlattık mı? Evet, başlatmışız. Sonra videolarda bulamayız falan. <laughs> Video olarak atamayız. Bize de şey olmasın arkadaşlar. Egser. Bekletiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim ama işte check-up'ını hazırlıyorum ya, ondan dolayı müsaadenizle. Evet. E, T M Bey siz sordunuz. Harika. Pekala, kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Ünlü emeklilik fonları Türk İş Oyak şeklinde devam ediyor. Yabancı bir yirmi bir Deutsche Bank'ı gördüm. Citibank da güzel bir seksen beşlerde bu bölgede. Yani fena değil diyelim. Hissenin fiyatı şu an on dört yirmi dokuz. üç milyonluk bir para girişi var. Ee, hisse geçen yıl yüzde yüz yetmiş dokuz oranında prim yapmış. Ee, bu yılda yüzde kırk yedi oranında primi var arkadaşlar. Peki kimler toplamış? Oyak toplamış iki milyon lotun üzerinde. Bank of'tan Credit Suisse burada satmışlar ama on iki doksanda satmış. Credit Suisse de on üç on altı maliyetle satmış. Hisse de on dört lirayı görmüş. Niye satmış o zaman bunlar? <laughs> Enteresan. Q N B Finans üç yüz yirmi yedi bin lot. Ahlatçı. Evet. Yani check-up'ı hani yabancılar bu tarafta satışta olduğu için yani çok çok böyle aman aman bir check-up'ı yok. Ekim'de yüzde on beş yakın prim yapmış arkadaşlar. Ee, Kasım'da yüzde ona yakında düşüşle karşılaşmış yani. Buradan belki neyse grafiğine bakıp söyleyelim. Tepki alımı diyebilirdim ama P D'si iki yirmi beş, F K'sı altı on arkadaşlar. Ege Seramik ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda yüz otuz iki milyonluk bir e, gelir elde etmiş, kar açıklamış. Halka açıklığı yüzde otuz üç nokta yirmi yedi diyelim. Evet, eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu anda on altı doksan altı olacaktı son bir ayda. Endeksle birlikte son iki ayda hareket etmiş olsaydı şu an hissenin fiyatı on beş yetmiş yedi olacaktı arkadaşlar. Endeksine göre biraz primi az. Evet. Peki, peki yüzde on civarında Kasım ayında düşüş vardı. Check-up'ında çok böyle aman aman bir şey yoktu. Ha, tarihi zirvelerinde. Ondan dolayı ben dedim herhalde bu lafı. Yani tepki işlem yapılabilir diye. Burada şimdi e, tabii tarihi zirvelerinde olması bu hissenin gitmeyeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani bu, burayı da biraz deri, e, daralttım. Daha doğrusu genişlettim artık nasıl anlarsanız. Buraları da görün diye arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yani hissenin bulunduğu yeri görmeniz açısından. E, <clears throat> Özür dilerim. on dört yirmi yedi bölgesinde arkadaşlar on dört yirmi yedi bölgesinde bir desteğimiz var ve gelmiş bugün bu desteğin üzerinde de bu ne yapmış? Tutunmuş. on dört yirmi dokuzda kapatmış. on dört yirmi yedinin altına gelmediği sürece sorun yok diyelim. Ama bunun altına gelecek olursa daha önce bakın burada çalışmış bölge olan on iki yetmiş dokuzu biz belirlemişiz. Bu riski göze alınarak işlem yapmakta fayda var. Yani kötü bir şirket değil. Ana pazar hissesi dediğim gibi kar açıklamış bir şirket. Ee, dolayısıyla burada Ege Seramik'le ilgili işlem yapılacakken on dört yirmi yedinin altına gelmemesine, eğer gelecek olursa da on iki yetmiş dokuz riskine dikkat ederek işlem yapmakta fayda var arkadaşlar. Peki hani check-up'ında çok bir şey yoktu böyle aman aman. Yani biraz daha toplama görseydik derdik yani buradan tepki alıp çıkma ihtimali yüksek. Yine yapabilir, yani buradan tepki alıp çıkabilir. Ama biz check-up'ında dediğim gibi çok bir toplamasını görmediğimiz için bu cümleyi kullanamıyoruz. Ee, pozitif senaryoda on dört yirmi yedi destek olacak şekilde takip edilebilir arkadaşlar. Ya şimdi ben böyle söyledim diye hoca tarihi zirve dedin, işte buradan tepki alıp çıkmayabilir dedin. E, bu hisse düşecek mi? Ya öyle bir şey de <laughs> söylemiyoruz arkadaşlar. Yani çıkabilir. Biz bilemeyiz çünkü bizim sadece bizim yaptığımız sadece analiz. Yani check-up'ından çok bir şey alamadık dedik. Sadece o. on dört yirmi yedi kırarsa on iki yetmiş dokuza dikkat edin. Sadece onu söyleyelim. Evet, egser ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.